Affetmek, Kur'an ne diyor? Fa'fu anhum vasfah. Habibim affet diyor ya. Yüz çevir. Görmezden gel. Güzel ahlak budur. Efendimizin şemailinde bir ibare yer alır. Çok önemlidir orası. Ne diyor? La yagdabu li şeyin dünyevi. Dünyevi bir şey için diyor asla kızmazdı Efendimiz. Bir şey oldu. Dünya ile alakalı bir şey. Efendimiz bundan dolayı kızmazdı diyor aleyhissalatü vesselam. Hanımları ne diyor? Efendim bir tabak çanak kırıldı. Bir bardak kırıldı evde. Efendimiz evde olan bütün olumsuzluklar için şu cümleyi kurarmış aleyhissalatü vesselam. Buyurmuş ki lev kuddira şey'un kâne. Bir şey takdir edildiyse olur. Ne güzel ya. Bir şey takdir edildiyse olur. Bir gün geliyorlar yani ah gidi ah be. Şu insanlara, bu insanların özünde, bu toprakların insanlarının özünde Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın mayası var ya. Bu mayayla bağdaştırmamak için, buluşturmamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Yine de insanımız Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a hasret bir şekilde yaşıyor. Bakınız bir gün geliyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, meşhur bir hadisedir. Hanımlarını dolaşıyor, sabahleyin bir şey yiyecek. Yani Hazreti Ayşe ne diyor? Radıyallahu anh. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evinde iki gün, üç gün yemek pişmediği olurdu. Peki yemeği olmaz mıydı? Olurdu aslında. Ama Efendimizin adeti neydi? Yani bazıları şöyle diyorlar ya koskoca peygamber, sahabe yani bir şeyler yapmıyor mu Hazreti Osman zengin? Mesele o değil. Efendimiz gelen her şeyi hemen verirdi. Öyle bir ahlaka sahip. Hatta bir gün biri istiyor, ikincisi istiyor, üçüncüsü geliyor. Efendimiz bir şey kalmamış, veremediği için biraz Efendimiz orada bunalıyor ve buyuruyor ki مَا يَكُونُ عِنْدِي مِنْ خَيْرٍ فَلَنْ اَدَّخِرَهُ عَنْكُمْ. Yanımda stokladığım, size vermemek için biriktirdiğim hiçbir mal olmaz diyor. Ama yok şu an diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hatta bir gün Hazreti Bilal'in evine gidiyor. Bakıyor ki orada biraz bir arpa var bir kenarda. Evinin kenarında böyle bir avuç arpa. Ne olur bundan ya? Bakıyor orada arpa var. Ne diyor? Dönüyor Bilal'e radıyallahu anh. Bilal Habeşi'ye. Diyor ki enfik ya Bilal. Ey Bilal infak et diyor. İnfak. Ver bunu diyor. La tahşe min zil arşi iklalen. Arşın sahibi Allah'ın azaltmasından korkma. O azaltmaz. Ver diyor, ver. Ya. İşte Efendimiz verir de onun için olmazdı diyor Şemail kitapları.
Evinde tabi uğruyor hanımlarından birisine, bir şey var mı diyor, tadabileceğimiz, yiyebileceğimiz yok. Diğer hanımına gidiyor, diğer hanımına, en son Hazreti Ayşe validemize geliyor. Bir ümit. Diyor ki ey Ayşe var mı diyor yiyebileceğimiz bir şey. Yok deyince kuşluk vaktine yakın bir zaman Efendimiz ne buyuruyor o zaman? Nasıl yok ya? Yani hiç mi bir şey bırakmadınız bugünün insanının meşhur refleksidir değil mi? Böyle bir şey olsa akşam eve geldik hanım hiçbir şey yapmamış falan. Yemek var mı? Yok. Nasıl yok ya? Hiç mi evde bir şey yapmadın? Sabahtan beri ne yapıyorsun falan. Modern hayat bize bunu öğretiyor. Ama Efendimiz ne buyuruyor o zaman? Hazreti Ayşe de yok deyince inni iden saimun buyuruyor. O halde bugün oruçluyuz. İşte böyle bir ahlak, böyle bir yaşantı, dünyaya böyle bakabilmek. Oğlu vefat ediyor Efendimiz. Kaç tane çocuğunu kendi mübarek elleriyle toprağa gömmüş. Ama Kur'an'ın terbiyesiyle yoğrulmuş bir şahsiyetten bahsediyoruz sallallahu aleyhi ve sellem.